Aa, kaldı tezgahta lan. Dur dur, bu maç içerisinde şey yapabilirim. <clears throat> Birazdan round arasında halledeceğim. Bu arada adamların da Cypher var. O birazcık sıkıntı. Şunları mute'larını açalım hemen. Güzel bir kadroyuz. Güzel bir ekip. Pickler güzel. Karşıda Astra var. O beni biraz korkutuyor. Astra, KO, Jett. Karşısı çok öldürücü bir kadro ya. Hadi artık win istiyorum. Yeter be Deyyuslar. İnşallah bu adamlar da 4 vurmaz. Söz veriyorum size, bu maçta MVP çıkaracağım ama win sözü MVP sözü verebilirim ama win sözü veremem.
Maybe.
B var lan bu arada. Nice, nice.
One back.
Bizim Brim Türk. Cypher da Türk. Karşı Jett'le Reis Türk bir de.
Spike yerleştirildi.
Şu an Q'mu harcamayacağım. Bizimkileri beklememiz lazım. Bizimkiler çok geriden gidiyor anca.
Oh, my mic does not work.
Two backside. There are two here. One is close left.
Smoke man, no.
Artık Sky'ın gelmesi lazım. Sky belamızı sikti gelmeyerek hala.
190, 190.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice shot.
Nice guys. Oy, ne oynadık lan takımca, mükemmel. Çok tatlı oynadık. Helal lan size çocuklar. Aferin oğullarım, aferin. Hep aynı skinlerle oynuyorsun. Abi ben bunları beğeniyorum. Bir de para harcamıyorum skinlere ya açıkçası. Bu mouse evet küçük ve hafif olan. Oh be, şuna geçince rahatladım oğlum. İstediğim gibi bir türlü oynayamıyormuşum lan. Ben buna alışmışım arkadaşlar. Bundan başkasıyla yapamıyorum.
They ain't gonna push.
Teknik olarak iyi bir ürün olmasa bile mecbur yani.
I will flash you.
Overdose'dan gelenler hoş geldiniz. Teşekkür ederim Overdose VL'cim.
You can smoke
Çok sağ ol, çok teşekkürler. Bu pushlatmak mı istiyor bizi?
flashing straight away, right?
Bizi pushlatmak istiyor.
B S
Many mid, many mid, many mid. Take care man, take care. Watch out.
I'm gonna be actually.
The
Yeah, big control.
Heh.
I'm ducking.
Oh dog çok iyi. Oğlum Sky ne kadar teknik oynatıyor bizi. Kurban olurum oynatacağın oyuna ha.
Dead, dead. There's a Spectre.
B'de düştü.
What?
On that.
Güzel bir adam.
Flashing for you, Neil.
Dead.
Thanks man.
Can I go for S?
Bırakalım ace atsın bari oğlum. Adam ne ne kadar güzel oynattı bizim Sky bizi.
Maybe I don't know if I
I throw it.
Yeti küçüm hoşken görmemen gereken şeyler görmüşsün. O yüzden lose alıyorsun. Ne gibi lan? 7. ayın kutlu olsun, teşekkür ederim. Nerede ya bu adam? A main'den mi gitti oynadı? Mid'deler mi?
Bir düşman kaldı.
Nice guys. Helal lan, al ace'ini. Ekolara ace attı.
Ah, I got my capture on.
Oyunu Brezilyanca yapsana. Aynen abi.
You capturing ecos now, bro.
Oo.
Çok dertleniyorum abi bu müziğe. Gerçekten çok dertli bir müzik. Çok güzel bir müzik ya. Bayılıyorum oğlum bu müziğe. Bayılıyorum ya. Ablam benim. Kurban olurum ses tellerine falan.
I'm dogging.
Alright. Adam direkt dogla mogla başlatıyor. Abi ben push seviyorum. Bu adam beni pushlatmayı seviyor. Biz bu
I can flash this and go.
adamla neyiz ya? Karı koca gibiyiz ya gerçekten. One is close here. Nice.
2, 2, 2, 2, 2. One there, one there.
Abi bu da manyak mıdır nedir amına koyayım, pushlara bak. Adamın push şekli biraz sıkıntılı.
A lot Three
Art. It's gonna
Try to
R.
be
Three R.
leave
A. A ne amına? A. Art. Erkek gibi söyleyeceksin o.
Hızlı hızlı. Dikkat. Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Such a bad.
Ay. İnşallah biri buradadır ya. Yok değilmiş. Oğlum adamların hepsi manyak gibi site oynuyor, görüyor musunuz psikopatları?
Go, careful.
İnsan bir CT'den lurklemeye falan çalışır. Bir şey dener.
Let's go. You have knives, you could win this.
Too late man.
Give me time.
One man.
1 minute. Just give me time.
Give me time.
Ayakta kalan son.
Aga.
He checks it. That's sad.
Ay, önce ben sıksaydım one tap gidiyor herife. Zeynoş'cum 7. ayın kutlu olsun, teşekkür ederim. 7 7 7 demiş. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Eksik olma.
Ben kaçar.
Lupicim nerede?
Leon, I think it's better if you play art with my flashes.
Artta da birini tutmamız lazım lan.
I don't know though.
Took too much time on the push, so the molly was out on top mid.
Adamların Astra'sından korktuk.
Like, it wasn't flash, bro. It was hiding.
Astra'nın ne bir smoke'unu gördüm daha ne sıfırdan fazla vurmuş adamı.
It was waiting for my flash. And then came.
No molly.
Abi saçım çok kötü ya. Saçıma şaplak atabilirsin tabii ki. A main one. Only one though.
Fake smoke maybe.
Hadi hadi hadi.
Şu A'ya yardıma gideyim. I'm going back on A. KA main still. Bu flash ne? Ha, pushlamaya çalışıyormuş.
Just one side, just one side. Be careful pushing you behind. I cannot help.
Two behind. Ah be oğlum, adam güzel infoyu da verdi. Benim beynim geç algıladı. My bad, sorry.
Okay.
My bad. Oğlum bizim Cypher yazdı lan oyunu. Manyak mıdır nedir amına? <gasps> Ne kadar güzel oynadı Cypher. Cypher, you are the best man.
How?
Nice one. Very well played dude.
Actually, I'm not.
Very well played dude. Amına ne anlat.
How? Okay.
Bir övgü yaptık hemen şey almayın ya.
How the fuck did they get out? How they pushed A main to R?
Pısmayın.
No, you it's like 4 seconds he was stuck in the cliff
Yeah, they just died to the
Abi yıllık ban yedim.
and you didn't even the thing.
Ticket atsam açılır mı? Abi hak etmişsindir belki de, bilmiyorum.
I don't know who was it, but I
Pentom'da ne desen var. <laughs> Ne kadar tatlı yazmış.
Yeah, I was flashing, but he died into you and I was in secret, so I couldn't do a lot.
Pentom ne amına koyayım? Al bu var. <laughs> Salak.
Good hold, good hold. Anyways, doesn't matter. I was just wondering how they got there.
Pentom'da ne desen var. Güldür beni bugünlük bitti gençlerim.
You're gonna put a fake smoke. You gonna play at the corner and I have a.
Dım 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 dım
I think that doesn't work now. This window is
Şöyle bir şey yapacağız. Bu çocuk A'dan evet push çok seviyor da. Oo, bir dakika.
Yeah, close. Oh, yeah.
Orayı salamayız.
B maybe mid one.
I hear one, I hear one.
Yeah, he went back. He might jiggle me, but
Benim artı 9 pozisyona geçeceğim. Two mid. At least two mid.
I'm gonna walk up side.
Tyranny, I think that's our weapons.
Taking after you. I'm gonna go help Neil.
Two more mid still. KO flash atacak, ona dönmem lazım.
Back now, Neil.
KO'nun flash'ına dönmem lazım. Neyse ya, daha fazla zorlamayayım. Ben de sanki alın yazılmış kaderimmiş gibi orada duruyorum amına koyayım.
Brim, can you come towards me? Just give it up.
Two are still on mid. Ay, salak gibi taradım. Astra is on, nice one. One more over there. Spike is down on link.
Bizim Brim ne konuşuyor oğlum?
I thought you killed the jet and...
Hiçbir şey anlamadım.
Oh, 200
Ne diyor amına?
Arkanızdayım.
satcheling inside.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Everything.
Yeah, I was wondering where the race is, but I haven't heard her
Oğlum bu adam hiçbir şey anlamadım adamın
So what? You heard raise, and then
since the satchel. Yeah, I heard her, but
Sadece Brim'in sesini duymak istiyorum şu an, anlamadım ya.
you tell me you hear inside satchel.
Aa, Hindistan'da oğlum herif gerçekten.
Oh,
Fight for side, bro. Why are you fighting side? Anyways, you have your ult.
why I'm fighting side? Because I'm the best.
İnanılmaz oğlum. Hindistan nasıl bizim server'a denk geldi?
Are you on or what?
Hindistan buradan çok uzak değil mi lan?
I am under the water.
Çekilin yolumdan.
Mid.
Many mid.
I flashed it over top.
2 to 3 mid.
Flash.
I...
Dead.
Nice. KO bir flash atsa da dönsem vursam ama.
Flash him in again. Wait. Flash.
Tamam.
Pushing
Hadi hadi.
I'm coming to go.
One more mid, one more. Ananı avradını ya. Onu vurduk, diğerine vuramadık. Oğlum Cypher'ın da bir içinden geçmediğimiz kalmış. 233 damage ne demek ya? Adam dileniyormuş midde yani. Halihazırda. Bayağı bir duvardan falan atmışız herife. Aa, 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 ay ray, nararay ray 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 ray, ray ray, nay ray ray ray. Yarın kardeşimin doğum günü, ismi İbrahim, doğum günü.
G, man, let's go, bro.
İbrahim'cim iyi ki doğdun canım benim.
I think you should swap names after next round.
Abin Const V1 seni çok seviyormuş. İyi ki doğdun canım benim. Kolay gelsin.
I can try.
Hayırlı yaşamlar.
Yeah.
Oo var. Sarmaz.
Left side.
I got Jet. No, go on the rest.
Spike down towards mid.
Alın size.
Left side, left.
Bunun içinden flash'ta çıkmaları yok mu ya?
Left.
Nice one.
Alın size.
Oh, he's in front.
That's
Ay vuramadım be. Both there, both there. Diğeri de solda.
I have an ult, man.
Kolunun ucunu gördük herifin. Solda sağda.
I'm not ready.
Bam, pa, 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 pa. Aa, verdik round'u.
You keep A, I
Hasiktir. Ben alırız sanıyordum lan. O yüzden pushladım.
Can go.
Pushlamazdım bilsem.
Rotate now.
Verdik buradan kesin o gazı aldılar herifler.
Oh.
Ananı avradını. Verdik round'u. Ah be oğlum. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben galiba bisiklet sürmeyi sevmiyorum biliyor musun? Ben araba alamayacağımdan ekonomik olarak emin olduğum için bisiklete sardım. Allah kahretsin. Nice. Ah lan.
Bush. Nice one man. Adam hala herif yaraladı çözecekse hala yukarı çıkmaya çalışıyorsun. Partner yıl dönümü ne oluyor? Şey ya işte birkaç yıl önce bugün partner tikimi almışım canım işte ondan. Bam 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 dam dam dam.
Hızlı hızlı.
Ay geçemedim kızlar, geçemiyorum. Bizim Jett 11-3 gitmiş lan elinde operatörle, tipe bak ha. İsa'cığım hoş geldin, teşekkür ederim. Çok sağ ol Prime'ın için, çok teşekkürler.
Hadi hadi hadi.
Dün akşam sevgilim bende kaldı. Eğlenceyi biraz abartmışız.
Hadi mola bitti.
Babam biraz sessiz olmamızı söyledi. 3 saattir namazı secde. Abi no İsa, hiçbir şey anlamadım ya. Çok uzun yazmışsın bir de kral. Bir copy paste attın muhtemelen de ananı adam, oho, adam heriflerin spawnına girmiş operatörle adam vuruyor neredeyse. <laughs> Helal olsun sana çocuk. Sen bu işi başarmışsın. Brim'e çıksın, ben çıkacağım.
Hızlı hızlı.
Ay ay vuramıyordum. Pardon arkadaşlar, yanlış taramışım biraz. Tam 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 tam. Bence o herif burada burada değil ya. Üf, gitti artık, mid'e mi gitti, T-spawn'a mı gitti, nereye gittiyse. Adam yokluğa kaçtı. Nice. Adamın gidebileceği tek bir yer var zaten. Dım dım dım. Bu çok güzel bir Vandal skin ha. Ben çok sevdim bunu. Ben niye bunu aldım da şimdiye dek hiç kullanmadım? Bana bir ara aldırdınız bunu. Bir maç kullandım sonra bir daha kullanmadım. Niye acaba? AFK kaldığın için bir roundçuk 200 saat dereceli banı yedin. Ama sen öncesinde çok yemişsindir. Öncesinde çok yemişsindir sen, o yüzdendir.
Him.
Ben yine artı 9 pozisyonunda takılıyorum.
Next time you gotta fucking calm down, bro. They're on it. Just don't die. Use your ult.
Fucking mid. Şerif. Of, şerifi varmış ya. Ağımız boş diye hızlıca pushlayayım döneyim dedim. Adam güzelce duruyormuş orada mal evladı gibi ama. <laughs> Çok acıktım arkadaşlar. Gerçekten diyet zor bir şey. Yapmayın ya. Benim gibi olmayın. Gidin ne yapıyorsunuz? Bir şişman olun istiyorsanız ama şu diyeti yapmayın. Açlıktan kırılıyorum. Açlıktan kırılıyorum.
Yerleştirildi.
Başım ağrıyor açlıktan. Ve böyle kan şekerim düştü galiba yani. İnsan işi değil ya. Böyle sert diyetler. Benim bir diyetisyenle birlikte yapmam lazımdı da bu diyeti. Diyeti. Diyeti ne ama? <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma.
Bir düşman kaldı.
Oğlum herkes o kör adamları nasıl vuramadı bu salak ya?
Kıyamam.
Kör adamları vuramadı ya herif. Çocuk da operatörle sona kala kala 15 kill kastı. Saçma sapan önce nasıl sinirlenmiyorsun? Umurumda değil abi. CS'de çok sinirleniyordum. Burada hiç sinirlenmiyorum. CS'de çok sinirlenirdim de. Burada yok. Kürşat'cığım doğum günü kutlu olsun canım benim. Mid someone. Jet mid. Bura çok salak bir pozisyon. Burada böyle durmaya devam edeceğim. Yiğit'cim teşekkür ederim 10 liralık desteğin için ama şeye, bağış fonumuza.
Ben kaçar.
Vallahi şu amına koyayım, bir saattir bekliyorum. Herif anca çıktı oradan ya. 9-3 yapalım da bari şu oyunu rahatlayalım. Mid pushlamayalım, B pushlayalım. Sadece gün içinde belli bir miktar protein alıp daha fazla bir şey almayıp yağ yakmaya çalışıyorum. Kendi kendime yapıyorum ama yani. Hiç fikrim yok doğru şeyimi yapıyorum. Muhtemelen yanlış yapıyorum ben. Muhtemelen bu kadar açlıktan kırılmama gerek yok yani. Olsun. Benim de doğum günüm 16 oldum. Hadi bakalım Sikik Çağan'cığım. Abi Sikik Çağan ne ya? Niye böyle bir nick koydun kendine? Niye Sikik Çağan diye nick koydun abi? Yazık değil mi? Ayıp değil mi kendine amına?
I'm sorry. Spike B.
Oo, adama yardıma çıkayım derken bir de sağdan çıktı. Bu ne ya? Ben saldırıda mid kontrolünü çok rahat alacağım. Biraz yalnız kaldık mid kontrolünde. O çok kötü oldu ha. Belki de mid kontrolünü bu kadar denememize gerek bile yoktu. Ben otokontrol yaptım tamamen şey yaparken, sizle sohbet muhabbet eylerken. B oynuyorlar bir de. Oy oy. Elinde de Stinger var Brim'in. Parası yok muydu bu çocuğun? Niye Stinger aldı? Yokmuş gerçekten de. Vay salak. Bir insan hayatta Stinger alacak duruma düştüyse salaktır arkadaş. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Barış'cığım estağfurullah, çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun. S2G abi yeter. Ha doğru lan. Özür dilerim. Abi ama S2G de yani iddialı takım ismi işte diyorum ya. Sikik diye okuyası geliyor hemen insanın.
Listen, listen, listen. I smoke there.
Listen.
You dog for Jett, we take connector. Two going top mid.
Connector. Bir insanın böyle bir aksanı olamaz oğlum.
Top mid taking guards. Not hard. Come, Sky.
Hadi hadi hadi.
Come, Sky, you do connector. I smoke here. Jett, you follow the dog.
Oğlum bu nasıl bir aksan amına? Bir insanın böyle bir aksanı olamaz ya.
Or Neon, I don't care.
Bence kazanmaya devam edelim. Ben kaçar.
Onu attıysa o henüz uzakta, evet.
I don't know.
You wanna go in?
Hadi hadi hadi.
Good trade.
One more, one more, one more, one more, one more. Ya Jett ne olur yardım et. Ne olur vurun. Nice one.
Fuck this guy is.
Biraz geç kaldı kralım ama geldi yine Allah'tan. Nice one guys. Jett zaten B oyuncusu %100. Nice, o da öldü. Aferin lan size. Hadi 9-4 hızlıca bitiriyoruz oyunu. Nice. Aferin olma. Genel amcacım hoş geldin yeni Cenk dost.
Dahillik anlamı katan D da ayrıdır. Ben de ayrı. Sen de ayrı. O da ayrı. Anladın mı? Irmak da ayrı. Vandalım da var. Ayrı. Ama
There's a trap here. There's a trap doors.
durun bir saniye arkadaşlar. İlim irfan vermeye devam edeceğim.
Three?
Bir saniye artı.
By the way,
Fall back, guys.
There's only one A by the way.
Şu artı alayım. Devam edeceğiz derse.
Yeah,
Bağırarak yanıyorlar şu an.
Planting for R.
No way. Flowers one.
İlk de kayamadım ya bir de. <laughs> Momentum alamadım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın.
Alın size. Alın size. Hadi hadi hadi.
Ay sol yakınmış.
Mu? E alayım.